Bolu Göller, Yedigöller bölgesinde 6. gölümüz Derin Göl. Buradan sizlere merhaba diyorum. Burada kamp yapmak serbest, gördüğünüz gibi göl kenarında çadırlarınızı kurabiliyorsunuz. Ayrıca piknik alanları için yine masalar var. Otoparkı var bölgenin. Derin Göl'ün otoparkı da var. Şöyle baktığınızda tabiatı yine nilüfer çiçek tarlası gibi muhteşem bir tabiat. Yine çok sessiz, derin, dinginlik veren güzel bir ortam. Bu arada sesim için özür diliyorum. Hala sesim düzelmedi. Bayağı ciddi üşüttük herhalde. Doğa biraz serin.
Değil mi?
Şurada yine ahşaptan izleme cebi var. Küçük bir iskele gibi yine buradan bir etrafı güzelce seyredelim. Buradan yine güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. Güzel videolar alabilirsiniz. Göle girmek yine tehlikeli.
Kucağına al, orada çekinelim hadi gel bir tane. Gel Ömer. Gel. Onu bana ver. Ben tutarım onu. Gel bakalım. O bizim değil, elleme.
Nilüfer çiçekleri daha açılmamış. Bazı göllerde açıktı. Buralarda biraz daha sert iklimde kaldığı için herhalde daha yeni yeni açacak. Zamanı gelmemiş daha.
Her zamanki gibi. Yumuk pozisyonuna. Poposuna dönmüş. Her zamanki bu.
Baba, bana da bir tane orta.
Gördün mü çadırı orada?
Evet, uzun orta.
Gördün mü çadırı?
Ben yapacağım.
Tamam, sen şurada fotoğrafını çeksene şurada dikelde. Orada Ömer. Ha? Olur.
Ne bileyim, şarjım bitmek üzere.
Onlar nasıl şey olacak?
Bolu Yedigöller Milli Parkı tabiat olarak yani beni çok büyüledi. Büyüleyici ve böyle mest edici, huzur ve dinginlik verici bir tabiat. Gerçekten inşallah insanlık bu tabiatı korumaya devam eder. Burası Derin Göl etrafında gördüğünüz gibi büyük bir otoparkı var. Aracınızı koyup rahat rahat gezebilirsiniz. Derin Göl'deki içeriğimizi umarım beğenmişsinizdir. İçeriğime beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Aboneliğiniz bizim için çok önemli. Ailemizi büyütmeye devam edelim. Evet, Yedigöller bölgesinde gezimiz devam edecek. Bir sonraki gölde görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.